Kanalımı takip eden herkese merhaba. Bugün de sinemadan ve sinemaya benzeyen başka şeylerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz pandemi yüzünden salonlar kapalı. O yüzden hayatımızın her anını işgal eden ve sayıları hızla artan dijital platformlar üzerinden yürüyeceğiz. Bugünkü konumuz algoritma meselesi üzerine olacak. Ben bu konuyla ilgili geçtiğimiz günlerde Okan Bayülgen'le birlikte katıldığım bir talk show'da bazı görüşleri dile dökmüştüm. O zamandan beri de aklımda bir video çekme fikri var aslında ama tam videoyu çekmeden önce usta yönetmen Martin Scorsese'nin bu konudaki bir beyanatına rastladım ki bu da benim düşüncelerimle çok örtüşen bir şey. O yüzden öncelikle onu okumak istiyorum. Oradan sonra da ben kendi fikirlerimi sizle paylaşacağım. Martin Scorsese diyor ki Netflix gibi aboneli yayın sistemlerini kendisi de dahil film yapımcılar için iyi olsa da yeni projeler sunacak algoritmalara bağlı kalınarak izleyicinin müşteriden başka bir şey olarak görülmediğini ve sanatın değersizleştirildiğini belirtiyor. Bu tür yayınlarda izleyiciye her şeyin kulağa demokratik gelen ancak demokratik olmayan bir durum yarattığını belirten yönetmen, eğer izlediğiniz şeye dayanan algoritmalarla bir öneri gelirse bu öneriler sadece söz konusu mesele ve tarza dayanacaktır. Öyleyse bu durumun sinema sanatı açısından anlamı ne diye soruyor. Benim de bu algoritma meselesine bazı eleştirilerim var. Bunu ilk YouTube üzerinde görmeye başladık aslında. Mesela bundan yıllar önce YouTube'u kullanırken her girdiğimizde farklı şeylerle karşılaşıyorduk. Daha çok yeni olanlar önümüze çıkıyordu. Sonra YouTube bir algoritma geliştirmeye başladı. Bizim izlediklerimizi bir data halinde toplayarak daha sonra ne izleyeceğimize bizim adımıza karar vermeye ve önümüze bunları sunmaya başladı. Netflix'te de keza aynı şey var. Blue TV'de benzer bir algoritma kullanıyor ve diğerleri de buna benzer yöntemler deniyorlar. Ne yapıyorlar? Evet, siz hesabınıza giriş yaptığınızda eğer üst üste 3-4 tane korku filmi izlediyseniz Netflix bundan sonra ağırlıklı olarak size korku filmi tavsiye etmeye başlıyor. Diyelim ki yapmadınız öyle bir şey, sürekli başka başka türde filmler izlediniz ama yine de bu algoritma kendisini sizden daha akıllı olduğunu varsayarak sürekli size bak sen bunu sevdin, bunu da seversin. Şunu izledin, o zaman bunu da izlersin. İşte şimdi senin izlediğine benzeyen şunu da çektik şeklinde öneriler getiriyor ve öyle olunca da izleyicinin seçtiklerinde bir daralma söz konusu oluyor. Yani Netflix'te popüler olan şeyler aslında bizim seçtiklerimiz ya da bizim keşfettiklerimiz değil de Netflix'in bize sunduğu, önerdiği şeyler oluyor.
Hal böyle olunca da yani mesela bundan 20 yıl önce sinema için konuşuyorum. Şu an için konuşamam çünkü Netflix'ten önce sinemalarda başlayan bir bela bu. Ne oldu? İşte süper kahraman uyarlamaları, Marvel ya da DC Comics evrenine ait filmler çok iş yapmaya başlayınca süper kahraman filminden başka bir şey izleyemez olduk. Şimdi dijital platformları da bekleyen bir tehlike bu. Yani sürekli olarak aynı türde yapımların karşımıza çıkması demek ki. Atıyorum iki tane kaiju filmi tutarsa ondan sonra sürekli kaiju filmler, işte Godzilla'lar, King Kong'lar, Rodan'lar, şunlar bunlar hepsi çıkacak karşımıza demektir. 80'lerde çocukluğumda video furyası sırasında yaşadığım şehirdeki bütün video kulüplerini ziyaret ederdim. Ben ağırlıklı olarak korku filmi kiralayan biriydim ama her zaman da öyle olmazdı. Ya da bana birileri şöyle bir film kiralayalım seyredelim derdi. Onların tavsiyesine uyardım. Dolayısıyla bir video kulübe girdiğim zaman her zaman aynı rafa doğru ilerlemezdim. Yani sürekli o korku filmi rafına ilerlemezdim. Başka yerlere giderdim. Her seferinde başka bir rafa gider, oradaki filmleri keşfetmeye çalışırdım. Bu keşfetme meselesi enteresan. Evet, bu sistemlerin özellikle Netflix'in çok geniş bir kütüphanesi var. O kütüphanenin içinde kaybolup aradığımız şeyleri bulmak konusunda zorlanabiliriz. Ama bu algoritma sandığımız kadar da akıllı değil. Ne yazık ki bana izlediğim filmleri önermekten başka bir şey yaptığı yok ve sürekli olarak orada benim payım azalıyor. Yani benim izleyip de sevdiğim şeyler üzerinden gelen öneri listesi azalıyor. Daha çok Netflix'in bana satmak istedikleri şeyler, yani Netflix'in bana izletmek istediği şeyleri öneren bir sistem öne çıkıyor. Mesela Spotify'da, müzik sistemlerinde, Spotify'da ya da YouTube Müzik'te ya da Tidal'da böyle bir şey söz konusu değil. Bunlar çok daha iyi keşfediyorlar dinleyicinin alışkanlıklarını ve beğenilerini ve gerçekten nokta atışı öneriler yapabiliyorlar. Ben şu an dinlediğim, kulaklığımda beni mutlu ederek dinlediğim pek çok şarkıyı Spotify'ın öneri listelerinden, haftalık keşif listelerinden buldum. Çünkü orada benim dinlediklerimi iyi analiz eden ve bana ona benzer doğru öneriler getiren, iyi keşifler yapmamı sağlayan bir sistem var. Ama aynı sistemin Netflix tarafında çalıştığını çok söyleyemem. Ki Netflix bu anlamda en gelişmiş algoritmayı kullanan dijital platform. Diğerlerininki bu kadar bile akıllı değil. Ama ben sıkıldım biraz açıkçası. Ben Kendim çoğu zaman şunu yaptığımı itiraf etmeliyim. Ara kısmına girip alfabeden bir harf seçip mesela H harfini ya da K harfini seçip bunları yazıp o K kelimesiyle başlayan ne kadar film dizi varsa bir bakıyorum ve öyle yaptığımda hiç izlemediğim, ana sayfada hiç görmediğim bir sürü filmle, bir sürü diziyle karşılaşıyorum ya da belgeselle ve oturup başına izleyip beğeniyorum bunları. Dolayısıyla Netflix'in ana sayfasına mahkum değilsiniz. Lütfen ara kısmına gidip kendi taramanızı yapın. Çok geniş bir kütüphane var ve bu kütüphanede karşınıza çıkmamış ya da çıkarılmayacak bir sürü iyi iş var. Bunlarla karşılaşabilmenizi dilerim. O yüzden bir şekilde bizim ne yapıp edip bu algoritmayı yenmemiz lazım. Yenelim ki Martin Scorsese gibi yönetmenler, yapımcılar da kendi istedikleri gibi filmleri çekebilsinler. Umarım öyle olur ya da umarım Netflix bu işi daha doğru uygulanacak şekilde çözer. Evet, bu videonun konusu buydu. Bu kadar konuşmak da yeter. Yeni bir videoda buluşana kadar sinemayla ve başka güzel şeylerle kalmanızı tavsiye ederek hoşça kalın diyorum.